Evet. Dönen evi izliyorsunuz. Şu anda tam ters istikamete doğru dönüyor.
Kahvaltı yaparken.
Yani sırf komando ile değil mi? Aha, komandosu da bu.
Ha.
Bak istediğiniz yöne güneş vurmuyor diye bir şey yok yani. Aa, donuyor ha. Aha.
Kahvaltınızı güneşe doğru sabah kahvaltısı yapabilirsiniz.
Bu maket değil yani. Koskoca ev yani.
Tekrar geri döndürelim.
Döndür bakayım. <coughs> Nazar mı ettik lan?
Ha çekmeyin, uzaktan çekmeyin.
Ah, dönüyor, dönüyor. Komandonun pili zayıfladı herhalde biraz. <coughs>
İçine girecek misin?
Bak istediğiniz yöne istersen binin. Binelim. Gezdirir yani. Aha. Şu anda dönüyor arkadaşlar.
Ayağına dikkat et.
Bak. İstediğin yöne doğru döndür. Manzarayı kedi bile şaşırdı nereden gireceğini. Evet, dönüyor. Aha da girişi.
İçeri gir, içeri gir.
Kaç odası var? Ha, üst katı da var değil mi?
3+1'dir.
Evet arkadaşlar, şeyi de bu. Gaz sistemleri.
Bak burada balkon var, teras.
Balkon balkon. İstediğiniz gibi. O ne kedisi lan? Ha, manzarayı burayı beğenmediniz. Çevir bakayım. Yukarıya bakmak istiyoruz arkadaşlar oturma odasından.
Şimdi kıpırdama, telefonu döndüğü anlaşılacak.
Şu anda dönüyoruz.
Evet. Güneşe doğru bakmak istiyoruz yani. Güneş girmiyorsa <laughs>
<laughs>
çare vardır ya.
Kör nokta diye bir şey kalmıyor işte bu evde. Evin kör cephesi ortadan kalkıyor şu anda.
Bunu her tarafa monte edebiliyor musun?
He.
Ne güzel ya. Aha, güneş bir tarafa geldi. Tam %100 dönüyor değil mi?
Evet. 360.